Romatoloji, kulağa nasıl geliyor? Sadece bir sürü karmaşık kriter, ezberlenmesi gereken hastalık isimleri, değil mi? Ama aslında öyle değil. Bu sunumda romatolojinin arkasındaki temel mantığı, yani vücudun savunma sisteminin nasıl olup da bir saldırgana dönüştüğünü hep birlikte anlayacağız. Özellikle sınava hazırlanıyorsanız ya da bu büyüleyici alanı şöyle bir temelinden kavramak istiyorsanız tam olarak doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. İşte bizim de tüm bu anlatımdaki ana felsefemiz bu sözde gizli. Bir konuyu basit anlatabilen kişi o konuyu biliyor demektir. Amacımız sizi sayfalarca uzayan kriter listeleriyle boğmak kesinlikle değil. Aksine romatolojinin arkasındaki o temel mantığı, o ana iskeleti kavramanıza yardımcı olmak. Çünkü emin olun, bu mantığı bir kez yakaladığınızda geri kalan bütün o detaylar, bütün o parçalar kendiliğinden yerine oturacak. Peki bugünkü yol haritamız ne? Önce bağışıklık sisteminin normalde nasıl çalıştığına bir bakacağız. Sonra bu sistemin neden ve nasıl olup da kendi vücuduna saldırdığını inceleyeceğiz. Ardından sınavlar için hayati önem taşıyan otoimmün ve otoinflamatuar arasındaki o ince ama çok önemli farkı netleştireceğiz. Dördüncü adımdaysa size tüm romatizmal hastalıkların yüzde doksanını anlamanızı sağlayacak müthiş bir zihin haritası sunacağım ve en sonunda da bu teorik bilgileri pratige döken, vaka sorularını çözdüren klinik ipuçlarıyla konuyu toparlayacağız. İlk durağımız her şeyin temeli. Yani bir hastalığı anlamadan önce bağışıklık sisteminin sağlıklı durumdaki en temel görevini, yani dostunu düşmanından nasıl ayırt ettiğini anlamamız gerekiyor. Her şey immün tolerans dediğimiz bu kavramla başlıyor. Nedir bu? Aslında bu, bağışıklık sisteminin kendi dokularına gösterdiği bir nevi hoşgörü. Şöyle düşünün, sistemi kendi vatandaşlarını tanıyıp onlara zarar vermemek üzere çok iyi eğitilmiş bir ordu gibi hayal edin. Vücudun kendi hücrelerini dost olarak tanır ve onlara asla saldırmaz. İşte bu, sağlıklı bir bağışıklık sisteminin olmazsa olmazıdır. Peki otoimmünite dediğimiz şey ne? İşte o hoşgörünün, yani immün toleransın bozulduğu an. Ordunun kafası karışıyor ve kendi vatandaşlarını düşman olarak görmeye başlıyor. Vücut kendi dokularına karşı otoantikor adını verdiğimiz özel silahlar üretmeye başlıyor. Eğer bu silahlar tiroid bezini hedef alırsa karşımıza Hashimoto hastalığı çıkıyor, eklemleri hedef alırsa romatoid artrit. İyi de bu çöküş durup dururken mi oluyor? Rastgele mi? Tabii ki hayır. Bağışıklık sistemini kendi kendisine saldırmaya iten ve o hassas dengeyi alt üst eden bazı kilit faktörler var. Gelin şimdi onlara bir bakalım. Bu hassas dengeyi bozan aslında üç ana şüpheli var. Birincisi genetik yatkınlık, yani ailenizde varsa sizde de olma riski artıyor. İkincisi sigara dumanı gibi, geçirdiğimiz enfeksiyonlar gibi çevresel tetikleyiciler. Ve üçüncüsü, belki de en ilginçlerinden biri, vücudun kendi iç dinamitleri, özellikle de hormonlar.
Romatoloji polikliniklerinin neden çoğunlukla kadın hastalarla dolu olduğunu hiç merak ettiniz mi? Cevap işte tam olarak hormonlarda gizli. Kadınlık hormonu olan östrojen, bağışıklık sistemini daha böyle savaşçı, daha agresif yapma eğiliminde. Erkeklik hormonu testosteron ise tam tersi, sistemi sakinleştiriyor, baskılıyor. İşte bu temel biyolojik fark, neden lupus gibi bir hastalığın kadınlarda erkeklere göre tam dokuz kat daha fazla görüldüğünü bize açıklıyor. Peki sistem nasıl oluyor da kendi hücresini düşman sanıyor? En yaygın mekanizmalardan biri moleküler taklit. Şöyle hayal edin, mesela Covid gibi bir virüs vücudunuza giriyor. Vücudunuz da haliyle bu virüse karşı antikor üretiyor. Fakat virüsün bir parçası sizin eklem dokunuzdaki bir proteine acayip benziyor. Sonuç ne oluyor? Vücudunuzun ürettiği o antikorlar virüsü yok ederken, "Aa, bu da virüse benziyor" diyerek kendi eklem dokunuza da saldırmaya başlıyor. Yani yanlış hedefe kilitlenmiş bir füze gibi. İşte biz bu duruma reaktif artrit diyoruz. Şimdi geldik sınavların en sevdiği, komitelerin TUS'un vazgeçilmez sorusuna. Klinikte ise doğru tanı için olmazsa olmaz bir ayrım, otoimmün ve otoinflamatuar hastalıklar arasındaki fark. İkisi de bağışıklık sisteminin bir hatası evet, ama çalışma prensipleri birbirinden tamamen farklı. Bakın, bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Otoimmün hastalıklarda sorun ordunun özel kuvvetleri diyebileceğimiz T ve B lenfositlerinde. Bu yüzden kanda otoantikor buluyoruz ve hastalık genellikle kronik, yani sürekli seyrediyor. Otoinflamatuar hastalıklarda ise sorun ordunun piyadeleri olan nötrofiller gibi doğal bağışıklık hücrelerinde. Burada otoantikor yok ve hastalık F M F'de olduğu gibi gelip geçici ama çok şiddetli ataklar halinde kendini gösteriyor. Ve geldik en can alıcı bölüme. Bakın, birazdan göreceğiniz slide romatizmal hastalıkların çok ama çok büyük bir kısmını, abartmıyorum, yaklaşık yüzde doksanını anlamanızı ve doğru bir şekilde kategorize etmenizi sağlayacak zihinsel bir çerçeve sunuyor. Kaynağımızın da dediği gibi bu slaytı bilen biri romatolojik hastalıkların yüzde doksanını tanır. Bakın, bu bir ezber listesi değil, bu bir düşünme biçimi. Bu zihinsel çerçeve elinizde olduğunda bir hastayla karşılaştığınızda onu doğru kutuya yerleştirip tanıya çok daha hızlı ve mantıklı bir şekilde ulaşabilirsiniz. O yüzden şimdi dikkatli inceleyelim. İşte o meşhur zihin haritası. Romatolojideki neredeyse bütün hastalıkları bu dört kutucuğa yerleştirebiliriz. Birincisi otoimmün kutusu. Hani şu antikorların başrolde olduğu, lupus ve romatoid artrit gibi kronik hastalıklar. İkincisi otoinflamatuar kutusu. Ataklarla seyreden F M F gibi hastalıklar. Üçüncüsü kronik inflamatuar. Genellikle genetik temelli ankilozan spondilit gibi hastalıklar. Ve dördüncü kutu diğerleri. Yani gut gibi metabolik veya sarkoidoz gibi nedeni tam bilinmeyen her şey. Bir klinisyen hastanın şikayetlerini dinlerken kafasında ilk olarak bu hasta bu dört kutudan hangisine daha çok uyuyor diye düşünür.
Tamam, bu genel çerçeveyi anladık. Şimdi her kutunun içindeki en yaygın hastalıklara ve onların kartvizitlerine, yani en tipik klinik ipuçlarına hızlıca bir göz atalım. Sınavda vaka sorularını çözdürecek olan bilgiler tam olarak bunlar. Haydi otoimmün kutusuna bakalım. Vaka sorusu geldi. Ellerde simetrik, yani her iki elde de ağrı ve şişlik var. Aklınıza ilk ne gelecek? Romatoid artrit. Genç bir kadın hasta, yüzünde kelebek şeklinde bir döküntü var ve birden fazla organı, böbrek, akciğer tutulmuş. Bu klasik bir lupus tablosu. Hastanın tek şikayeti ağzım kuruyor, gözüm kuruyor ise bu Sjögren sendromudur. Soğukta parmakları bembeyaz olup sonra moraran ve cildi sertleşen bir hasta varsa skleroderma düşünün ve son olarak saçını tararken, merdiven çıkarken zorlanan, yani gövdeye yakın kaslarında güçsüzlük olan birini görürseniz bu da miyozit olabilir. Diğer kutulara da hızlıca bir göz atalım. Genç bir erkek hasta, özellikle sabahları şiddetlenen bir bel ağrısından şikayetçi ise bu büyük ihtimalle bir ankilozan spondilit vakasıdır. Tekrar tekrar ateşlenen ve karın ağrısı çeken bir hasta varsa bu klasik bir F M F tablosudur. Ağızda ve genital bölgede sürekli çıkan yaraları, aftları olan bir hasta görüyorsanız akla hemen Behçet hastalığı gelmelidir. Ve son olarak bir gece aniden başlayan kıpkırmızı ve şiş bir ayak baş parmağı. Bu tablo neredeyse kesin olarak bir gut atağıdır. Ve işte bütün bu anlattıklarımızın özü, ana fikri bu. Lütfen uzun, sıkıcı tanı kriterlerini ezberlemeye çalışmayın. Onun yerine bu temel mantığı ve bu gösterdiğim dörtlü sınıflandırma çerçevesini anlayın. Emin olun, bu zihin haritası sizi her zaman doğru yola yönlendirecek en güvenilir pusulanız olacak. Ve bu analizi üzerinde düşünmeye değer bir soruyla bitirelim. Vücudumuzu korumak için tasarlanmış bu kadar kusursuz bir sistemde koruyucu ile saldırgan arasındaki o ince çizgi tam olarak nerede ve neden aşılıyor? İşte bu soru romatolojiyi tıbbın en dinamik ve en büyüleyici alanlarından biri yapan sorunun ta kendisidir.